Bu sandalye boş mu? Barcelona'da başlıyormuşuz. Böyle bölüm bölüm bir oyunmuş. Evet. Hey oradaki beni ne diyorsun ya anlamadım. Neyse boş mu sandalye? Benim amaç bu da. He tamam, bizim amaç bu arkadaşlar, böyle insanları sandalyeye koyuyoruz. Bayağı iyiymiş. Tamam. Bakıyorum da başka insan yok. O zaman gidebilirler bence diye düşünüyorum. Diyor ki burada başka kimse beklemiyor. Acaba kabul etme butonuna tıklar mısın? Tabii ki de tıklarım. He tamam, buradakiymiş. O iki tane insan. İkiniz de ne? İkisi de arkadaşlar cam kenarında oturmak istiyormuş. Tamam. İki tane cam kenarı var zaten burada. Ondan dolayı aa yok, bu cam kenarında oturmak istiyor. Bu yalnız oturmak istiyor. Tamam. Hallettik yani, sıkıntı yok. Yani yalnız değilsiniz aslında. Sadece aranızda bir tane boşluk var ama kabul ettiniz sonuç olarak. Evet, ne oldu? Oo, bu ünlü bir şeymiş arkadaşlar. Ünlü bir yapımcıymış. Tamam tamam anladım ya. Biliyorum falan bir şeyler dedi arkadaşlar. Neyse. Bu ünlü bir yapımcı olduğu için buna öncelik tanıyorlar. Yani bu da mı kenarda oturmak istiyor? Tamam otur. Sen de Alexis'le mi oturmak istiyorsun? Tamam otur. Alexis de bu ünlü yapımcı işte. Evet şimdi bitti. İlk bölüm bu kadarmış. Bu sefer böyle bir araba var. Ne istiyorsun? Olivia ile oturmak istiyor. Bu cam kenarında oturmak istiyor ve Goren ile oturmak istiyor. Bak cam kenarındasın. Bekle bekle gelecek. Aa, al. Ama dur. Şurada oturmak istiyor bu değil mi? Aynen. Böyle ters oturmam ben diyor. Bu adam böyle ters oturmak istemediğini söylüyor. Tamam hallettik bunu. Al sana cam kenarı. Zaten her taraf cam burada. Böyle bak tek başına otur burada, tamam mı o zaman? Sen de mi yalnız oturacaksın? Sen de burada otur. Her şey tamam. Plaça de Catalunya. Galiba yer ismi söyledi. Ne demek istiyorsun? Bu bir taksi değil dedi adam da. O özür dilerim. Bu pahalı bir şeydi falan filan bir şeyler diyor. Anlamıyorum. Tamam tamam hadi. He, aynen he. Evet evet ben de öyle düşünüyordum ya. Sen de böyle düşünüyorsun ha? He? Öyle mi? Oo, merhabalar. Şimdi duş almayı unutmuş. Yani seni şöyle bu duş almayı unutmuş adamla yan yana oturtacağım. Böyle ikiniz yan yana gidin, tamam mı? He, cam kenarı mı istiyorsun? Hem duş almadın hem de cam kenarı istiyorsun yani. Öyle mi? Yanlış mı anladım ha? Kötü koku istemiyorum ve cam kenarı istiyorum diyor. Şurada oturabilirsin. Kötü koku gelmez oraya. Cam kenarı ve şunun yanında mı olmak istiyor? Kimin yanında olmak istiyorsun? Bunun yanında. Ama bu da cam kenarı istiyor. O zaman şurada oturacaksınız. Sen tek oturmak istiyordun. Sen buraya gel. Sen de kötü koku istemiyorsun. Burada oturabilirsin o zaman. Hadi bakalım. Hadi o zaman gidelim. Oo, bu altından. Niye bu altın ya? Bu adam bir aktörmüş arkadaşlar. Yani öyle bir bilgi var anladığım kadarıyla. Sen kötü koku istemiyorsun. Bir de Alexis'le beraber oturacaksın. Tamam şurada dur. Senin cam isteğin yokmuş çünkü. Şurada otur. Yapayalnız otur. Sen de Arya ile oturmak istiyorsun. Arya biraz pis ama oturmak istiyorsan otur. Ne diyeyim yani. Şöyle yapacağım. Olmadı bak olmadı. Şu adam mutlu değil. Dur bir ya. Nasıl yapacaktım? Şöyle böyle tamam yaptım evet. Güzel. Bunu da yapmış olduk.
Ve böylece bu bölümü de bitirdik. Evet, şimdi sıradaki levele geçelim arkadaşlar o zaman. Aa, bu sefer lütfen lütfen lütfen. Annesi galiba şey diyor, bu filmin çocuklar için olduğunu düşünmüyorum diyor. Çocuk da lütfen anne lütfen anne diyor. Sen ne? Popcorn çalmak mı istiyorsun? Bu nasıl bir istek? Ben bunu nasıl yapacağım <laughs> arkadaşlar ya? Neyse, sen popcorn yemek istiyorsun ve uzakta oturmak istemiyorsun. Seni en öne oturttum. Bu ailesiyle beraber oturmak istiyormuş. Sen de mi popcorn istiyorsun? Bir de çocuk olmasın diyor önümde. Tamam. Popcorn nereden geldi? Bu da bunun çocuğuymuş. O zaman annesi ortada oturması lazım. İkisiyle aynı anda oturabilmesi için tabii. Şimdi sen çalmak istiyordun popcorn. O nasıl olacak? Şimdi şunu ben alabilir miyim ya? Şöyle arkasında oturursan çalabilir misin? Çalamıyor mu? Nasıl oturacaksın o zaman ya? Aa, sen üçüncü yerde mi oturmak istiyordun? Hemen gönderiyorum seni. Seni de buraya gönderiyorum. Oğlum sen nasıl çalacaksın? Anlamadım ki ben. Birinin yanında mı oturman lazım? Evet. Bu ama yanında çocuk istemiyor. O zaman şöyle yapıyorum. Bakın şimdi çok taktiksel bir şey yapacağım. Ama yok, yapamam ya onu. Oğlum nasıl yapacağım? Çok zor. Bunun yanında oturamaz. Çünkü bu bir çocuk. Bu çocuk istemiyor yanımda. Sen şöyle getirsen. Yok, sen buraya git o zaman. Tamam, yaptım. Sen de burada otur. Hallettik, tamam. Sen popcorn yiyeceksin sadece. Tamam. Popcorn çalmak istiyorsun he? O zaman sen şurada otur. Sen de buradan popcorn çal, tamam mı? Sen de yapayalnız burada otur o zaman. İkinci koltukta otur sen de popcorn yiyerek. Sen de annenin yanında otur. Kirli bir koltuk istemiyorsun ve bununla beraber oturmak istiyorsun. Bu da ilk koltukta oturmak istiyor. Burada otursun. Sen de buraya gel ama bu pis olduğu için bunu biraz daha şeye götürmem lazım. Sen de gel buraya. Hallettik tamam ikisini de. Burada çocuk yok. Burada oturabilirsin istersen. Sen de bununla oturacaksın ama kötü koku istemiyorsun, öyle mi? O zaman birazcık daha buraya geleceksiniz. Böylece halletmiş olacağız. Evet. Ekrandaki aktör bana benziyor. Aa, öyle mi? Onlar festivalde, onlara merhaba demek ister misin? Belki daha sonra. Hadi ama Ned. Bunu istediğini biliyorum. Bunu her zaman istemiştin. Bilmiyorum. Sadece hazır olduğumdan emin değilim. Pekala, pekala. Seni itmeyeceğim yani. Bunu yapmaya zorlamayacağım. Tamam. Yarım yamalak bir şeyler çevirdim yani. Ne kadarı doğrudur bilemiyorum arkadaşlar. Seriyi seviyorum ama fanlarına dayanamıyorum. Onların hepsi aptal kovboy şapkı. Onların hepsi aptal. Onların hepsi aptal kovboy şapkası. Onların hepsi aptal Onların hepsi aptal Onların hepsi aptal kovboy Durun be. Onların hepsi aptal kovboy şapkası. Onların hepsi aptal kovboy şapkası takarak ekranın önünü kapatıyorlar. Kirli koltuk istemiyorsun ve bununla beraber mi oturacaksın? Şu kenarda oturun o zaman, hadi bakalım. Sen ikinci koltukta oturmak istiyorsun, otur. Sen büyük bir şapka takıyorsun. Evet, doğru bir bilgi bu. Bunu söylediğin çok iyi oldu bence de. Ortaya yakın olmak istiyormuş, orta odaya. Bir de kötü koku istemiyor. Burada otur o zaman. Niye bu kadar sinirlisin? Her istediğini yaptım işte. Büyük bir şapka takıyorsun ve çok da uzaktan izlemek istemiyorsun.
O zaman şurada izle. Sen de biraz pissin galiba. Şuraya otur. Ardından burada otur sen de. Popcorn yiyorsun sadece zaten. Sergiyle izleyeceksin ve kirli bir sandalyeye oturmak istemiyorsun. Sen oturabilirmişsin. O zaman sen otur. Bu adam burada otursun. Sen de popcorn mu çalacaksın? Tam senlik bir yerin var bak. Tam şuraya otur. Çok rahat çalarsın buradan. Ne oldu? Bir sıkıntı var galiba. İşte her şey okey. Ne sıkıntı? He, bu şapka. Ama o zaman da burası sıkıntı oluyor. Tamam, o zaman sen en arkaya geç. Böylece bu bölümü de tamamlamış olduk arkadaşlar. Bence bayağı güzel oyun bu arada. Yani eğlenceli bir oyun ama bence bu bölümlük bu kadar yeter diye düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız zaten videoyu beğendiğinizi tahmin ediyorum arkadaşlar. Değil mi? Yani beğendiniz zaten. Takipte zaten etmiştiniz diye düşündüğüm için onu hiç sormuyorum.